Mesnevi'de geçen hikayeler. Ağzına yılan kaçan adam. Bir süvari atına binmiş gidiyordu. Uyumakta olan bir adamın ağzına bir yılanın kaçtığını gördü. Yılana mani olmak için atını hızlıca sürdü. Fakat yetişemedi. Yılan uyuyan adamın ağzına girdi. Süvari uyuyan adamı uyandırdı. Birkaç topuz vurarak onu orada bulunan ağaçlara doğru kovaladı. Ağaçların altında çürük elmalar vardı. Süvari onları yemesi için adamı zorladı. Adam yememek için direndi, yalvardı, yakardı. Fakat nafile. Süvari üstüne hücum ederek o çürük elmaları ona zorla yedirdi. Sonra da atıyla peşine düşerek onu kovalamaya başladı. Adam güneşin sıcağı altında hem koşuyor hem de beddualar ediyordu. Nihayet adam yoruldu, midesi bulandı, yediklerini çıkarmaya başladı. Çıkardıkları arasında o koca siyah yılanı görünce bu işin sebebini ve süvarinin kendisine düşman değil dost olduğunu anladı. Yaptığı beddualardan pişman olarak dualar etmeye başladı.